Arkadaşlar, bugün size e, Jailbreak'te e, Cydia uygulamasında Xmode Games kurulumu nasıl gerçekleştirilir onu göstereceğim. Öncelikle Cydia programımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açıyoruz programı. Burada programda kaynaklar kısmı var. Bu kaynaklar kısmına geliyoruz. Bu kaynaklar kısmında düzenle kısmına geliyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Şurada sağ üst tarafta düzenle kısmına geliyoruz. Burada sol tarafta ekle kısmı var. Buradan Cydia A P T U R L'sini girin e, seçeneği var. Buraya H T T P double slash küçük harflerle A P T nokta xmode games nokta com diye yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kaynak ekle seçeneğine tıklıyoruz. Ben de şimdi yüklü olduğu için burada kaynak ekleye tıklamayacağım. Siz buraya, burada kaynak ekle kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. Bunu tıkladıktan sonra hemen şurada görüyorsunuz tüm kaynaklar kısmı başlığı altında Xmode Games en alttan ikinci sırada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Xmode Games kaynağı kurulmuş olacak. Daha sonra bu Xmode Games kaynağının içine giriyoruz. Burada tüm paketler, geliştirme, izlenceler kısmı var. Burada tüm paketler içerisine giriyoruz. Gördüğünüz gibi Xmode Games geliştirme seçeneği var. Ben de şu an yüklü olduğu için burada size gösterirken yüklemeyeceğim. Siz bu Xmode Games'e tıkladığınız zaman arkadaşlar yüklenmiş olacak. Bu şekilde yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra hemen onu da göstereyim. Zaten iPad'inize e, geliyor Xmode Games, hemen şurada görüyorsunuz en sağda. Xmode Games. Bunu açıyorsunuz. Açtıktan sonra burada sizin e, iPad'inize ve iPhone'unuzda yüklenmiş olan oyunlar zaten Xmode Games uygulaması buluyor. Burada ortadakine tıklıyorsunuz. En altta oyunun şey programın en alt menüsünde ortadaki Xmode'a tıklıyorsunuz. Burada Recommended seçeneklerinde bütün oyunlarla ilgili modlar var arkadaşlar. Ben Clash of Clans için bu Xmode Games uygulamasını yükledim. Burada en üstte çıktı Clash of Clans. Buna basıyoruz.
Gördüğünüz gibi versiyon e, uyumluluğu, e, update zamanı, bütün hepsi var. Bir de arkadaşlar şu en altta bende şu anda mod installed, yani mod yüklenmiş demek oluyor bu. Bu yüklen mod installed seçeneği çıkıyor ama siz yüklemeyeceğiniz için yüklenmiş, yani siz ilk açtığınızda mod install diye çıkar sizde. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Direkt e, Clash of Clans'ın mod X modunu yüklüyor. Yükledikten sonra arkadaşlar Clash of Clans'ın e, oyunu arka planda açıksa hemen kapatın. Arka planda açık olmasın. Çünkü arka planda açık olduğu zaman bu modu hemen e, oyun tanımayabiliyor. O yüzden Clash of Clans uygulamanızı arka plandan kapatın. Ondan sonra mod install'a bastıktan sonra, mod yüklendikten sonra gördüğünüz gibi şu sağ tarafta sağ tarafta hemen comment'in üstünde sağ tarafta launch seçeneği çıkacak arkadaşlar. Bu launch seçeneğine e, menüsüne basın. Hemen gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Gördüğünüz gibi şu oyundaki çarpı işaretini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu çarpı işareti Xmod oyunu. Xmod'un çarpısı. Buna basarsanız Xmod Games menüsü çıkar. Burada e, arama seçenekleri kısmını siz belirliyorsunuz. Gold More'den yüz binden fazla altın ben seçtim. Elixir More'den e, iksir yüz binden fazla seçeneği seçtim. Dark Elixir More'den kara iksir, o da iki yüz seçeneğini seçtim. Bu e, rakamları siz kendinize göre belirleyebiliyorsunuz. Daha sonra bu e, ra-, rakamları yazdıktan sonra saldır kısmına geldiğinizde arkadaşlar otomatik olarak köyünüzü arıyor ve seçmiş olduğunuz rakamlarla ilgili iksirleri ve altınları buluyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. Hepinize iyi günler arkadaşlar.